Selamlar arkadaşlar. Ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Home sekmesini bitirdik biliyorsunuz geçen derste. Bugünkü dersimizde işleyeceğimiz komutlar Insert sekmesinin içinde reference komutları. Şimdi genellikle tabii en çok kullanacağımız komutları AutoCAD kendi de çok kullanacağımızı düşündüğü için Home sekmesinin içine koymuş. Yani belli, gerçekten de buradaki komutları sadece bilerek belli bir seviyeye kadar AutoCAD kullanılabilir. Belli objeler çizilebilir. Birçok aslında obje çizilebilir. Birçok iş çıkarılabilir. Fakat bunun dışında yararlı olduğunu düşündüğüm bazı komutlar var. Bazı başka komutlar var bu diğer sekmelerin içinde. Bu komutları da size göstermek istiyorum. Tabii daha aslında iki boyutta yapacağımız birkaç iş daha var. Mesela çıktı alma gibi, layout gibi, yani çıktı sayfamızı düzenleme gibi konulara da giriş yapacağız. Dolayısıyla devam edelim bugünkü dersimize Insert sekmesinin altındaki Reference paneliyle. Bu panelde arkadaşlar Attach dediğimiz ataçlama komutu veya referanslama komutlarını barındıran paneldir. Xref denen External Reference olayı aslında eski AutoCAD'deki şuradaki reference'ın yanındaki şu küçük oka basarak Xref yazdığımızda ortaya çıkan paneli ortaya çıkartabiliriz. Xref Enter dediğimizde de gördüğünüz gibi aynı panel ortaya çıkacaktır. Yani XREF. Buradaki panelde arkadaşlar AutoCAD'in içine dışarıdan referansladığımız, linklediğimiz veya bağladığımız dosyaları görürüz aslında. Şu an sadece kendi Drawing 2 isimli çizimimiz olduğu için, dışarıdan referanslanmış bir dosya olmadığı için gördüğünüz gibi başka bir dosya burada görünmüyor. Attach'lemek istediklerinizi bakın buradan Attach DWG, Attach Image tarzında seçeneklerle seçebilirsiniz. Aynı seçenekler zaten burada Attach dediğinizde şuradaki Files of Type'ın altında da vardır. Bakın DWG, DGN, All Image Files gibi gördüğünüz gibi ataçlama opsiyonları. Şöyle bir şey yapalım. Bakın mesela masa üstünde bulunan şu resmi veya şu resmi dosyama almak istiyorum. AutoCAD dosyamı, AutoCAD çizimimi almak istiyorum. Drawing 2'ye geldim ve Attach'e bir kez tıkladım. Desktop'a gittim ve dosyamın adını bulmaya çalışıyorum. Eğer bulamazsam isimden, ismini hatırlamıyorsam güzel bir kullanım olarak şunu da yapabilirsiniz. Bakın Views'ın içinden Thumbnails olarak göster. Yani küçük ikonlar halinde bana göster diyelim. SM14'lü isimli resmimizi Open diyerek açalım.
Attach Image ekranında bana resmi büyütüp büyütmek isteyip istemediğimi, bakın şuradaki scale'la veya döndürmek isteyip istemediğimi soruyor ve nereye yapıştıracağımı da soruyor. Ben ekranda belirleyeceğim diyorum. Scale'ı ekranda belirlemek istemiyorum. Bir olarak, yani nasılsa resim büyüklüğü öyle gelsin diyorum. Angle'da 0, yani 0 derece hiç dönmeden gelsin diyorum. OK dedim ve 0,0'a objeyi yerleştirdim diye. Gördüğünüz gibi AutoCAD'in içine resmimizi çağırmış olduk. Bu resmi Move'la hareket ettirebiliriz. Scale'la büyütüp küçültebiliriz. Veya Rotate'le döndürebiliriz. Yani aklınıza artık bundan sonrası da geliyordur. Yani birçok modify komutunu uygulayabiliriz. Hepsini değil ama. O mesela atıyorum offset gibi komutları uygulayamazsınız tabii ki ama bunun dışındaki uniform modify komutları dediğimiz komutları uygulayabilirsiniz. Peki dışarıdan referanslamanın özelliği nedir? Bakın, referans dediğimiz şey sürekli dışarıdan bu dosyayı çağıracağı için yapılan herhangi bir değişiklik bu dosyaya yansıyacaktır. Veya mesela diyelim ki bu dosya buradan silindi. Delete diyorum. Şu an tabii kullanıldığı için silemiyor. O zaman şöyle yapalım. Save edelim önce resmimizi. Masa üstüne drawing 2 değil de xref deneme ismiyle kaydedelim. Ve kapatalım. Şimdi masa üstünden bu dosyayı silelim. Ve tekrar AutoCAD dosyamızı geri açalım. Xref deneme dosyası. Bakın, gördüğünüz gibi hala aynı bilgiyi oradan çağırmaya çalıştığı için şu an bir hata veriyor. Yani resmi göremiyorum. Diyor ki bu resmi ben göremiyorum ama bu resmin yolu, path'i buydu. C users Gökçegün desktop ve resmin ismi. Neyse. Dolayısıyla eğer o resmi biz oraya geri koyabilirsek o zaman refreshlediğimizde bu tekrar aslında tekrar draw ettiğimizde, ekranı tekrar çizdiğimizde veya şöyle söyleyeyim, yani bir AutoCAD'i bir daha bunu kontrol et diye uyardığımızda diyelim. Resmi tekrar bulacaktır ve bizim karşımıza getirecektir. Hemen Recycle Bin'in içine giriyorum ve son sildiğim bu dosyayı bularak hemen bulalım. Evet, burada. Sağ klik restore diyorum. Yani geri getir. Şimdi burayı bakın. Şimdi burayı eğer external referanslara girerek sağ klik reload dersek, sağ klik reload diyorum. Gördüğünüz gibi resmi tekrar buluyor. Eğer ben şu an bu resim üzerinde bir değişiklik yapmış olsaydım, mesela Photoshop'ta bu resmi alıp şurayı boyasaydım, buraya yine bu değişiklik yansıyacaktı. Bakın, bunu nerede kullanabilirsiniz bu tarz bir işi? Size bir örnekle göstermeye çalışayım. Xref denemeye bir tane rectangle çiziyorum arkadaşlar. 0'a 0, 100 virgül 100 olsun. Ya da Şurayı 900 birim uzatalım. Yine şurayı da 900. Bakın şurayı çekerek yukarı çekerek de 900 enter derseniz 900 birim uzayacaktır. 1000'e 1000 yaptım. Yani 10 metreye 10 metre olsun kendi kafamda. Offset'le 10 santimde bu duvarı içeri offsetledim. Diyelim ki içeri bir obje yerleştirmek istiyoruz. Diyelim ki bu bir sınıf düzeni ve bir tane masa koymak istiyoruz. Hemen Ctrl N dedim. Yeni bir sayfada masamı çiziyorum. Diyorum ki rectangle 0'a 0'dan başla çizmeye. Diyelim ki 2 metreye 80 santim olsun masalarımız. Ve masalarımızın arka tarafına belirli sandalyeler koyalım. Diyelim ki bu bir Design Center'daki çizdiğimiz herhangi bir sandalyeyi çağırabiliriz aslında. Veya çizilmiş hazır olan herhangi bir sandalyeyi çağırabiliriz. Design Center'ın içinden House Designer'a giriyorum. Blocks diyorum. Bakalım burada bir sandalye var mı? Yokmuş. Geri geldim, geri geldim. Bakalım. Space Planner'da Blocks'a girdim. Evet, burada mesela şöyle bir sandalyemiz var. Tuttum, sürükledim ve ekrana bıraktım arkadaşlar. Sandalyemizin boyutunu belirlemek için hatırlıyorsunuz scale diyorduk ve nokta 2 mesela 5'te 1'ine küçülttüm sandalyeyi. Rotate ile çevirdim. Bir daha scale dedim ve nokta 7'ye küçülttüm. Move'la da şuraya çağırdım. Diyelim ki bu bizim oraya koymak istediğimiz bir tane çizim. Ctrl S diyorum ve yine masa üstüne Xref deneme masa diye kaydediyorum. Sınıf çizimime geri geldim arkadaşlar. Ctrl Tab tuşunu kullanarak açık pencereler arasında geçiş yapabilirim. Ve bu sayede sınıf görünüşüme geri geldim. Şimdi diyorum ki arkadaşlar Insert'ün içinden Attach ve masa üstünden biraz önce kaydettiğim sandalyeyi çağırayım. İsmi neydi? Önce All Image Files'ı tabii ki DWG'ye çevirelim. İsmine bakıyorum arkadaşlar. Xref deneme masaydı. Evet, çift tıkladım. OK dedim ve şuraya bir tane yerleştirdim. Biraz fazla ileride oldu. M ile biraz geri alalım. Copy ile 1, 2 sıra yapıyorum bundan. Pardon, 3 sıra yapıyorum. Ve tekrar copy ile 1, 2 sırada sağa doğru kopyalıyorum. Şimdi bakın, olayın ilginç tarafı şu. Blok, yani şu an aslında yaptığım her şey bloklarda da vardı. Bloklarda kolaylıkla yapabileceğiniz bir şeydi. Bundan sonra her dosyanıza da çağırabilirdiniz. Hiçbir farkı yok. Fakat işin farkı şurada bakın. Dosyaya geldiğimde, yani biraz önce çizim yaptığım dosyaya geldiğimde ve atıyorum her sandalyenin iki tane, her masanın iki sandalyeli olmasını istiyorum diyelim. Bir sandalye daha yana kopyaladığımda ve Ctrl S dediğimde, yani kaydettiğimde bu resmi. Bakın yeni çizime geldiğim zaman bana diyor ki bir external referans dosyanız, yani dış referans dosyanız değişti. Bunu refreshlemek, reloadlamak ister misin? İster buraya gelin tıklayın bir kez. İster yine demin yaptığımız gibi şuraya bir kez tıklayarak sağ klik reload deyin. Bakın gördüğünüz gibi bütün kopyaladığınız blokları ilk objenizin hali neyse ona benzetiyor.
Ve işin güzel tarafı bakın. Open Reference diyerek direkt olarak oradaki dosyayı burada da açabilirsiniz. L Enter dedim mesela, atıyorum. Şimdi değişik bir yine farklılık yapalım. Şurada şöyle bir çizgi attım. Ctrl S dedim ve çizimime geri geldim. Bu kez buradan değil, şuraya tıklayarak yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bütün objeler aynı şekilde değişiyor. Yani bunu aslında bir şekilde dinamik olarak değişen blok gözüyle bakabilirsiniz. Peki bunun bize sağladığı avantaj nedir? Bakın diyelim ki çok büyük bir proje üzerinde çalışıyoruz. Bu projenin bir ayağı atıyorum Mısır'da olsun, bir ayağı Türkiye'de, bir ayağı da Amerika'da olsun. Üç ülkenin birleşimiyle yapılan bir projeden bahsediyoruz. Mimarlarımız, atıyorum bu bir bina projesi ve mimarlarımız Amerika'da, inşaat mühendislerimiz Türkiye'de ve uygulama alanı da Mısır'da olsun bu projenin. Benim yaptığım bir değişikliği otomatik olarak Amerika'daki mimarın görebilmesi için aynı network üzerinde birbirine bağlı olan bilgisayarlarda böyle bir düzenek kurabiliriz. Yani ben burada bir projeyi çiziyorum ve bir yerin ölçüsünü değiştirdim. Mimar projeye bakarken daha, yani daha bakın kapatıp açmadan daha henüz bakarken sağ tarafında bir uyarı çıkacak ve diyecek ki sizin çalıştığınız dosya başka bir referans dosyası değiştirildi. Reloadlamak ister misiniz? Reload edecek ve benim çalıştığım dosyayı, benim çalıştığım yeniliği, yaptığım yeniliği mimar karşısında rahatlıkla görebilecek. Yani birden fazla kişinin çalıştığı yerlerde bu aslında projelerde bu çok önemli olabilir arkadaşlar. Ve de bunun gibi de aslında birçok konuda da önemli olabilir. Mesela bir makine parçasının bütün bileşenlerini çiziyorsunuz diyelim. Yaptığınız bir değişikliği gidip kaydettiğiniz bir dosyada yaparsanız direkt olarak bütün montajda da değişecektir. Bu da avantajlı bir bakış açısı aslında. Burada birkaç tane daha özellik var. Hemen 2 dakika onları size göstereyim arkadaşlar. Yine masa üstünden bu sefer yine bir image file ekleyelim ekrana. Mesela şunu bu sefer ekleyelim. OK ya da pardon. Şunu ekleyelim bu sefer de. OK dedim. Daha renkli bir resim olmasını istedim. Ekrana yapıştırdım. Biraz fazla küçük olmuş. Scale dedik. Bunu 200 katına çıkardık. Peki. Şimdi gördüğünüz resmi şuradaki özelliklerle editlemeye çalışacağım. Clip resmin belirli bir yerini gizlememiz için kullanılan olaydır arkadaşlar. New boundary diyorum ve diyorum ki mesela bana sadece şurasını göster. Gördüğünüz gibi kalan her yeri bana gizliyor. Tekrar clip'e girip o resmi seçtiğimde clip delete dediğimde bakın demin yaptığım clip'i, yani kesmeyi delete sildim. Bir daha tekrar deneyelim bunu. Home, pardon, insert sekmesindeyim. Clip dedim ve resmi seçtim. Bana diyor ki bakın yeni bir boundary çiz, yani new ve diyorum ki resmi sadece şurasını görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi aynı işi yapabiliyorum. Tekrar clip'le resme tıklayıp delete dediğinizde tekrar siliyorsunuz. Adjust dediğimde bakın arkadaşlar resimle ilgili contrast, fade, brightness gibi ayarları ayarlayabiliyorsunuz. Brightness ayarla dediğimde kaça set etmek istersin diyor. Mesela 100 olsun brightness'ı diyorum, parlaklığı. Gördüğünüz gibi çok parlak bir hal aldı. Tekrar deneyelim.
Adjust dedim. Objeyi seçtim. Onayladım. Brightness'ını 75 yap diyorum bu sefer. Bakın yine solukluğunu pardon, rengini açmış olduk. Daha parlak bir hale getirdik. Tabi aslında daha kolayı bunun. Eğer objeyi seçerseniz burada bakın image diye yeni bir sekme açılıyor. Eğer resim attach'lediyseniz. Burada gördüğünüz gibi çok daha kolay bir şekilde <laughs> özellikleri ayarlayabilirsiniz. Mesela brightness'ı arttır, azalt, hemen yapabiliyorum. Kontrastı arttır, azalt. Fade olayını arttır, azalt. Fade de resmi transparanmış gibi silerek veya tekrar görünür hale getirerek değişikliklerinizi yapacaktır. Peki gördüğünüz gibi external referans olayı bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yararlı bir olay. Özellikle büyük firmalarda çalışan arkadaşların bilmesini tavsiye ettiğim bir komut. Sorularınız varsa lütfen videonun altına sorun. Yanıtlamaktan mutluluk duyarım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak beğenin. Subscribe butonuna basarak kanalımıza yazılabilirsiniz. Ve de yakınkampüs.com sitesini ziyaret ederek de bütün derslerimizi görebilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.